Çocuk bir parça ekmek aldı. Onu gizlice kıyafetinin içine saklamak üzereydi ama bir adam tarafından durduruldu. Adam çocuğu suçlamadı. Bunun yerine ekmeği satın alıp ona verdi. Çocuk çömeldi ve ekmeği aç gözlülükle yemeye başladı. John'un içi bir anda merhametle doldu. Çocuğu deniz kenarına götürüp yıkadı. Zayıf bedeninin morluklarla kaplı olduğunu görünce çocuğu yanına almaya karar verdi. O gece arabasında birlikte uyudular ama ertesi sabah çocuk ortadan kaybolmuştu. John'un bütün parasını, son birikimini çalmıştı. John'u en çok üzen şey parayı kaybetmek değil, iyiliğinin ihanete uğramasıydı. Duygularına yenilen John kalp krizi geçirdi. Köpeği Happy yanına geldi ve ona ilaçlarını alması gerektiğini hatırlattı. Bu dünyada belki de bir köpek minnettarlığı insanlardan daha iyi anlıyordu. Artık hiç parası kalmayan John tamamen evsiz kalmıştı. Eve dönmek istemediği için değil, dönebileceği bir evi kalmadığı için. Kısa süre önce yıllarca çalıştığı fabrikadan işten çıkarılmıştı. Orta yaşta işini kaybetmek artık iş bulma şansının neredeyse kalmadığı anlamına geliyordu. Uzun süre iş aradı ama hiçbir şirket onu işe almak istemedi. Üstüne bir de kalp hastalığı teşhisi kondu. Karısına söyleyip söylememekte kararsızdı ama o zaten boşanma belgelerini çoktan vermişti. O an John tamamen yıkıldı. Böylece günlük eşyalarını toplayıp köpeğini yanına aldı ve son yolculuğuna çıktı. Çocuk parasını çaldıktan sonra John ikinci el bir dükkana gidip eski eşyalarını satmak istedi. Değersiz eşyalarına bakan dükkan sahibi nazikçe reddetti. John hayal kırıklığıyla arabasına döndü. Ama köpeği Happy'yi bir köşede acı içinde kıvrılmış buldu. Hemen onu veterinerlere götürdü. Tedaviden sonra Happy'nin durumu düzeldi ama yüksek tedavi masrafları John'u çaresiz bıraktı. Tekrar dükkan sahibine gidip eşyaları almasını istedi. Bu kez adam kabul etti. Aldığı para tedavi masraflarını ödemeye yetti. Hatta yola devam edebilmek için biraz arttı. Dükkan sahibine veda ettikten sonra John ve Happy tekrar yola koyuldular. Bir kafeden geçerken John son parasını Happy için yiyecek almakta kullandı. Kafe sahibiyle sohbet ederken adamın da köpekleri sevdiğini öğrendi. Bu yüzden Happy'yi onun bakımına bırakmaya karar verdi. Artık ona bakamayacak durumdaydı. Happy için bu iyi bir yuva olacaktı. Artık ne aç kalacak ne de sokaklarda dolaşacaktı. John köpek kulübesine Happy'nin adını yazdı, gülümsedi ve veda etti. Sonra tasmasını sahibine teslim edip arkasına bakmadan uzaklaştı. Ama arabayı çalıştırır çalıştırmaz Happy delicesine havlamaya başladı. John susmasını emretti. Fakat normalde sözünden çıkmayan köpek bu kez sakinleşmedi. İpinden kurtulmaya çalışıyor, John'un yanına koşmak için çırpınıyordu. Bu manzara John'un gözyaşlarını tutamamasına neden oldu. Sonunda Happy'yi geride bırakmaya dayanamadı. Ama artık parası kalmamıştı. Arabasının benzini de bitmişti. Happy ile birlikte yiyecek aramaya çıktı. Bulabildikleriyle yemek yaptı. Kış geldiğinde açlık ve soğuk onları sarmaya başladı. John'un hastalığı gittikçe kötüleşiyordu. Sonunun yaklaştığını biliyordu. Arabanın kapısını açıp Happy'nin gitmesine izin vermek istedi. Ama koltuğun altına baktığında bir yiyecek yığını buldu. Happy her gün dışarı çıkıp yiyecek arıyor, çöpleri karıştırıyor, bulduklarından en iyisini John'a getiriyordu. Ama John'un artık yemek yiyecek gücü kalmamıştı. Son nefesiyle Happy'ye veda etti, ona yaptığı her şey için minnettardı. Bir sonraki yaşamda yeniden karşılaşabilmeyi umdu. Hadi onlara birlikte en içten dileklerimizi gönderelim.